Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi 5. Basketbol Arena 5. bölümdeyiz. Evet, hadi oynayalım. Evet, oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oynayalım. İşte soldaki benim. Vallahi böyle şey yaptım vallahi. Hey, iyi. Birazcık geliştirdim kendimi birazcık. Ha bak attım. Attı. Tuttum. Attım. Bunlar mal, vallahi mal bunlar. Gerizekalılar. <laughs> Vallahi gerizekalılar bunlar ha. Yani gerizekalılar. Bunlar gerizekalılar yani. Biliyor musunuz? Yani gerizekalılar. Aşağıdan ha size söylüyorum, basketbolu sevenler aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay diyorum ve abone olun ha.